Ah, Bartu'yla bir gezintiye çıkalım dediydik uçakla işte. Oğlum ne yapıyorsun lan? Düşeceğim lan, düşeceğim. Allah! Allah! Ulan ben niye dans ediyorum? Bari az ağlayayım. <laughs> Lan ne yaptın oğlum? Gong da dokuz dokuz saat sonra canlanacak. dokuz saat sonra canlanacak Gong. Hayır Allah. Ben de o zaman burada dans edeyim. Bitirdim. Bari şu çatıya geçeyim.